Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bugün ikinci videom oldu bu. Şimdi arkadaşlar sizlerle beraber neydi Blade Ball oynayacağız. Neydi belki başka oyunlara da giderim bilmiyorum. Bugün üç tane video gelecek, tekrardan anlatı anlatıyorum. Az sonra bir tane daha video çekeceğim arkadaşlar. üç tane arda arda video gelecek. Kardeşim ya klasik ya. Ay shit. Arkadaşlar birazcık kasıyorsa özür dilerim. Tuttu fırlattı. Aha. Gel lan buraya. Hatırladın mı lan beni? Ben normalde oynayacağım sadece arkadaşlar. Tık şöyle. Bana gelecek korkusuyla. Tuttu karanlığı bu. Allah bana geliyordu sandım pıt. Lan vur. Tık. Son anda arkadaşlar. Bam. Çok kolaydı. Arkadaşlar bu arada Blade Ball'da yani Roblox'u daha yeni açabildim kendime. Ondan dolayı hesabım biraz kötü olabilir. Normalde hesabım iyiydi ama kapandıktan sonra bok gibi oldu hesabım. Ha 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 ha. Ha ha ha. Kazandık. Ya kanka klasik iki takımını yapacağım artık valla. Yeter ha. Harley please. Ay spin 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 spin. İlerleme. Uh, size özel premium kasayı ya. Kapat. Allah. Ya Allah bismillah. Ya havle ve la kuvvete illa billahil azim. Allah ya havle ve la kuvvete illa billahil azim. Tık. Tuttu karanlığı bu gece. O masa durdu bu karanlığı bu gece. Arkadaşlar neyse. Şöyle devam Roblox oynamaya. Tık. Yedik pat. Ah be arkadaşlar. Olmadı ya. Blade Ball öğesini haberine eklemek ister misin? Evet. Sessiz ol. Video. Oo arkadaşlar bakın yirmi beş öldürmede güzel bir şey gelecekmiş. Neyse biz hemen şuradan açalım. Premium sandık. Pay vereceğim mi pay? Hayır. Heh yes. Hadi arkadaşlar şuradan güzel bir şey gelsin gerçekten ya. Hadi. Oy arkadaşlar. İlk defa sizinle böyle bir şey yaşıyorum. Oy! Oy arkadaşlar. Ohohoho.
Arkadaşlar! Gördünüz mü? Ne yaşandı az önce? Arkadaşlar! Arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar ne yaşandı gördünüz mü? Of arkadaşlar! Oho. Kimseye takas yapmayacağım. Uy göster. Bulunca ara birimini. Şimdi kimseden korkum yok. Ya arkadaşlar ben bugün istemiştim ki bana güzel bir şey çıksın. Allah'ım dualarım kabul oldu. Tık. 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 Oy çok iyi arkadaşlar. İlk kılıcımızla ilk kilimiz. Tuttu karanlığı bu gece. Arkadaşlar çok iyiydi. Çok iyiydi. Kime gelecek? Zaten hızlıydı. Tık. Tık. Bam. İki kat koruma aldık arkadaşlar. Tık. Ona geldi. Bum. Bam. Üçlü tehdit. Allah birazcık geç kaldık arkadaşlar. Yani birazcık sonradan attık. Tık. Oo arkadaşlar ya. Arkadaşlar görüyor musunuz? Rap yap, rap yapmak. Pop değil dedim, şov yapıyorum. Yani cıp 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 yapıyorum. Bunlar insan değil yani hop yapıyorum. Buru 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 hop hop yapıyorum. Arkadaşlar gördünüz mü? Gerçekten bana ilk defa böyle bir şey yaşanıyor. Bu nereden gelmiş? Bakalım bunu takalım. Bok gibi gözüktü. Bu daha iyi. Uf. Arkadaşlar. Ohoho. Kılıç kılıcı. Kılıç kasası bence. Kılıç kılıcı diye bir şey mi var arkadaşlar? Tuttu karanlığı bu gece. Aklımda durmaz o gece. Aklımda oyun olmaz dur. Kardeşim. Arkadaşlar gerçekten çok iyiydi. L G. Tuttu karanlığı bu gece. Aklımda olmaz şu gece. Tık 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 bu gece. Arkadaşlar bana hala gelmedi ya. No. Bedavadan kazandık vallahi neredeyse. Tık. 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 Ha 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 ha. Danilo Şef.
Bam arkadaşlar. Neyse şuradan bir tane kendime bir tane şey alacağım. Bum, görünmezlik takın. Kuasar. Arkadaşlar bu birazcık iyiymiş aslında. Neyse. Oy, arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor ya. İnşallah ab- abone olup like atmayın yani. İnşallah size de çıkar bundan. Ama Roblox oynayabiliyorsanız Roblox açıldığında Blade Ball oynayanları çıkar inşallah. Varsa varsa daha güzelleri çıkar inşallah. Tık. Play tık. Play tık. Tuttu karanlığı bu gece. Olmaz dedim şu sana bu gece. What the fuck are you? Arkadaşlar.
Videoda mıydın?
Arkadaşlar özür dilerim ablamın sesi geldiyse.
Özür dilerim mu?
Neyse hadi bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.